Muhakkak ki Allah Teâlâ'nın 99 ismi vardır. Kim bunları bellerse cennete girer. Allah, varlığı zorunlu olan ve bütün övgülere layık bulunan zatın hususi ve en kapsamlı ismi şerifi, Er-Rahman, bütün mahlukata merhamet eden, hepsine de nimetler veren, Er-Rahim, pek ziyade merhamet edici, bilhassa müminlere rahmet eden, El-Melik, görünen ve görünmeyen alemlerin sahibi, El-Kuddus, hatadan, gafletten, acizden ve her türlü eksiklikten münezzeh, çok uzak ve pek temiz. Es-Selam, her çeşit arıza ve hadiselerden salim kalan, her türlü tehlikelerden kullarını selamete çıkaran, cennetteki bahtiyar kullarına selam eden. El-Mu'min, gönüllerde iman ışığı yakan, kendine sığınanlara eman verip onları koruyan, rahatlatan, güven veren, vaadine güvenilen. El-Müheymin, kainatın bütün işlerini gözetip yöneten ve koruyan. El-Aziz, yenilmeyen yegane galip. El-Cebbar, kırılanları onaran, eksikleri tamamlayan, yaratılmışların halini iyileştiren, iradesini her durumda yürüten, dilediğini zorla yaptırmaya muktedir olan, hüküm ve iradesine karşı gelinmek ihtimali bulunmayan. El-Mütekebbir, her şeyde ve her hadisede büyüklüğünü gösteren, azamet ve yüceliğini ishar eden. El-Halik, her şeyin varlığını ve varlığı boyunca görüp geçireceği halleri, hadiseleri tayin ve tespit eden ve ona göre yaratan, yoktan var eden. El-Bari, eşyayı ve her şeyin aza ve cihazlarına birbirine uygun bir halde yaratan, bir örneği olmaksızın canlıları yaratan. El-Musavvir, tasvir eden, her şeye bir şekil ve hususiyet veren. El-Gaffar, mağfireti pek bol olan, dilediği kullarını da günahlardan koruyan. El-Kahhar, her şeye, her istediğini yapacak surette galip ve hakim. El-Vehhab, çeşit çeşit nimetleri devamlı bağışlayıp duran, her zaman, her yerde ve her şeyi karşılık beklemeden çok çok ve bol bol veren. Er-Rezzak, yaratılmışlara faydalanacakları şeyleri ihsan eden, bedenlerin ve ruhların gıdasını yaratıp veren. El-Fettah, her türlü müşkilleri açan ve kolaylaştıran, iyilik kapılarını açan, hakemlik yapan.
El-Alim, her şeyi hakkıyla ve çok iyi bilen. El-Kabıd, sıkan, daraltan, rızkı daraltan, canlıların ruhunu alan. El-Basit, açan, genişleten, rızkı bollaştıran, ruhları bedenlerine yayan. El-Hafid, yukarıdan aşağıya indiren, alçaltan, zillete düşüren. Er-Rafi, yukarı kaldıran, yükselten, yücelten. El-Muiz, izzet ve şeref veren, ağırlayan. El-Muzil, zillete düşüren, hor ve hakir eden. Es-Semi, hakkıyla işiten. El-Basir, hakkıyla gören. El-Hakem, hükmeden, hakkı yerine getiren, hükmünü eksiksiz icra eden. El-Adl, mutlak adalet sahibi, aşırılığa meyletmeyen. El-Latif, en ince işlerin bütün inceliklerini bilen, nasıl yapıldığına nüfuz edilemeyen, en ince şeyleri yapan, yaratılmışların ihtiyacını en ince noktasına kadar bilip, sezilmez yollarla karşılayan. El-Habir, her şeyin iç yüzünden, gizli taraflarından haberdar olan. El-Halim, suçluların cezasını vermeye gücü yettiği halde onlara yumuşak davranan ve cezalarını geriye bırakan. Allah gazapta acele etmez, mühlet verir, yaptıklarına pişman olup tövbe edenleri affeder, ısrar edenler hakkında ise artık hüküm kendisine kalmıştır. El-Azim, bütün büyüklüklerin sahibi, zatının ve sıfatlarının mahiyeti anlaşılmayacak kadar ulvi. El-Gafur, mağfireti çok olan, bütün günahları bağışlayan Allah, istediği kusurları insanların gözünden gizlediği gibi, melekut alemi sakinlerinin gözünden de gizler. Eşşekur, kendi rızası için yapılan salih amelleri daha ziyadesiyle karşılayan, az taat karşılığında çok büyük dereceler veren, sayılı günlerde yapılan amel karşılığında ahiret aleminde sonsuz nimetler lütfeden. El-Ali, her hususta her şeyden yüce olan, her şey kendisinin düyununda, emrinde ve hükmü altında olan. El-Kebir, büyüklükte kendisinden daha büyüğü düşünülemeyen, bütün büyüklükler kendisine mahsus olan. El-Hafiz, yapılan işleri bütün tafsilatıyla tutan, her şeyi belli vaktine kadar afat ve belalardan saklayan, koruyup gözeten. El-Mukit, her yaratılmışın azığını ve gıdasını tayin eden, azıkları beden ve kalplere gönderen. El-Hasib, herkesin hayatı boyunca yapıp ettiklerinin bütün tafsilat ve teferruatıyla hesabını iyi bilen, her şeye ve herkese her ihtiyacı için kafi gelen, onları hesaba çeken. El-Celil, celadet, azamet ve heybet sahibi, celal sıfatları ile muttasıf. El-Kerim, keremi, lütuf ve ihsanı bol, her türlü fazilete sahip olan. Er-Rakib, bütün varlıklar üzerinde gözcü, bütün işler murakabesi altında bulunan. El-Mucib, kendine dua edip yalvaranların isteklerini işitip cevap veren, onları cevapsız bırakmayan. El-Vasi', geniş ve müsaadekar, Allah'ın ilmi, ihsanı, rahmeti, kudreti, af ve mağfireti geniştir ve her şeyi kaplamıştır. El-Hakim, bütün emirleri ve işleri hikmetli, yerli yerinde ve sağlam olan. El-Vedud, iyi kullarını seven, onları rahmet ve rızasına erdiren, sevilmeye ve dostluğa layık yegane varlık. El-Mecid, zatı şerefli, ef'ali güzel olan, her türlü övgüye layık bulunan. El-Baiz, ölüleri diriltip kabirlerinden kaldıran, gönüllerde saklı olanları meydana çıkaran. Eş-Şehid, her zaman ve her şeyi gözlemiş olarak bilen, her yerde hazır ve nazır olan. El-Hak, fiilen var olan, mevcudiyeti ve uluhiyeti gerçek olan, varlığı hiç değişmeden duran, hakikaten var olan yalnız O'dur. El-Vekil, usulüne uygun şekilde kendisine tevdi edilen işleri en güzel şekilde neticelendiren, güvenilip dayanılan, tevekkül edilen. El-Kavi, çok kuvvetli, her şeye gücü yeten, kudretli. El-Metin, çok sağlam, kuvveti çok ve şiddetli olan. El-Veli, iyi kullarına dost olan, yardım eden. El-Hamid, ancak kendisine hamdü sena olunan, bütün varlığın diliyle biricik övülen, methedilen. El-Muhsi, her şeyin sayısını ve miktarını tek tek ve bütün ayrıntılarıyla bilen. El-Mubdi, mahlukatı maddesiz ve örneksiz olarak ilk baştan yaratan. El-Mu'id, yaratılmışları yok ettikten sonra tekrar yaratan. El-Muhyi, hayat veren, can bağışlayan, sağlık veren. El-Mumit, canlı bir mahlukun ölümünü yaratan, öldüren.
El-Hay, daima diri, her şeyi bilen ve her şeye gücü yeten. El-Kayyum, gökleri, yeri, her şeyi ayakta tutan, bir şeyin kıyamı, yani bir varlık sahibi olarak durabilmesi neye bağlı ise onu veren, her şeyin varlığı kendisine bağlı olup kainatı idare eden, her şey hak ile kaimdir. El-Vacid, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, müstağni, istediğini istediği vakit bulan, kendisi için lüzumlu olan şeylerin hiçbirinden mahrum olmayan, El-Macid, kadru şanı büyük, kerem ve semahati bol. El-Vahid, tek, zatında, sıfatlarında, işlerinde, isimlerinde, hükümlerinde asla şeriki ortağı, naziri benzeri ve dengi bulunmayan, Es-Samed, hacetlerin bitirilmesi, ızdırapların giderilmesi için tek merci, ihtiyaç ve dileklerde kendisine müracaat edilen, arzu ve bütün istekler kendisine sunulan, kimseye ve hiçbir şeye muhtaç olmayan, El-Kadir, istediğini istediği gibi yapmaya gücü yeten, El-Muktedir, kuvvet ve kudret sahipleri üzerinde istediği gibi tasarruf eden, El-Mukaddim, istediğini ileri geçiren, öne alan, El-Muahhir, istediğini geri koyan, arkaya bırakan, El-Evvel, her varlıktan mukaddem olan, başlangıcı olmayan, El-Ahir, varlığının sonu olmayan, Ez-Zahir, aşikar olan, kat'î delillerle bilinen, El-Batın, gizli olan, duyu organları ile idrak edilemeyen, mahiyeti bilinemeyen, El-Vali, mahlukatın işlerini yoluna koyan, bu muazzam kainatı her an meydana gelen hadisatı tek başına tedbir ve irade eden kainatın hakimi, El-Muteali, yaratılmışlar hakkında aklın mümkün gördüğü her şeyden, her hal ve tavırdan pek yüce ve pek münezzeh, İzzet ve şeref ve hükümranlık bakımından en yüce, aşkın. El-Ber, kulları hakkında kolaylık isteyen, iyilik ve bahşişi çok olan, vaadini yerine getiren, Et-Tevvab, kullarını tevbeye sevk eden, tevbeleri çokça kabul edip günahları bağışlayan, El-Muntekim, suçluları adaleti ile müstehak oldukları cezaya çarptıran. El-Afu, affı çok, hiçbir sorumluluk kalmayacak şekilde günahları affeden, kökünden kazıyan. Er-Rauf, çok refet ve şefkat sahibi. Malikül Mülk, bütün mülkün maliki ve hakimi. Allah Teala mülkün hem sahibi hem hükümdarıdır. Mülkünde dilediği gibi tasarruf eder. Zülcelali vel ikram. Hem büyüklük ve azamet hem de fazl-ı kerem sahibi. El-Muksit, bütün işlerini denk, birbirine uygun ve yerli yerinde yapan, adalet sahibi, mazluma acıyıp zalimin elinden kurtaran. El-Cami', istediğini istediği zaman istediği yerde toplayan, birbirine benzeyen, benzemeyen ve zıt olan şeyleri bir araya getirip tutan, kıyamet günü hesaba çekmek için mahlukatı toplayan. El-Gani, çok zengin ve her şeyden müstağni. El-Mu'ni, istediğini zengin eden, tatmin eden. El-Mani', dilemediği şeyin gerçekleşmesine müsaade etmeyen, kötü şeylere mani olan. Et-Dar, elem ve zarar verici şeyleri yaratan. En-Nafi', hayır ve menfaat verici şeyleri yaratan, fayda veren. En-Nur, alemleri nurlandıran, istediği simalara, zihinlere ve gönüllere nur bahşeden, nur kaynağı. El-Hadi, hidayeti yaratan, yol gösteren, murada erdiren. El-Bedi', örneksiz, misalsiz, acib ve hayret verici alemler icat eden, zatında, sıfatında, fiillerinde emsali görülmemiş olan. El-Baki, varlığı devamlı olan, sonu olmayan. El-Varis, servetlerin geçici sahipleri elleri boş olarak yokluğa döndükleri zaman servetlerin hakiki sahibi olan. Er-Reşid, bütün işleri ezeli takdire göre yürütüp bir nizam ve hikmet üzere akibetine ulaştıran, her şeyi yerli yerine koyan, en doğru şekilde nizam veren. Es-Sabur, çok sabırlı.